Selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Hayırlı günler. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Ben sizlerden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yorumcu Derman Ana. Genel olarak niyetleniyorum her zaman olduğu gibi. E sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Bana da güzel enerjilerinizi gönderin. Gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizde bakıma odaklanayım. Sizler benim canlarımsınız. Videomu sonuna kadar dinler ve de beğeni yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Özelden bakım yaptırımı e, yaptırmak istiyorsanız D M'den ulaşabilirsiniz. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. E, haftanın üç günü de kurşun döküyorum. E, pazartesi, çarşamba, cuma günleri. Üzerinde olumsuz negatif enerjilerden arınman için, yıldızının yükselmesi için, şifa niyetine, kötü negatif enerji, büyü, sihir ne var ise tabii ki İnşallah Allah'ın izniyle, keremiyle kurşunundan şifalanıyorsunuz canlarım benim. Ya Allah, Bismillah diyerek bakıma başlıyorum. Hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği sizlerin adına niyet ederek niyetleniyorum. Suyuma davet ediyorum. İnşallah niyetleriniz niyetim olsun. Evet güzel dostlarım. Sizler bu esnada niyetlerinizi tutun. Ben de duru görü hislerimle suyuma odaklanayım. Bakalım bugünkü e, suyun enerjisi ve sizlerin niyetiyle e, olumluları da söyleyeceğim, olumsuzları da. İnşallah niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun diyorum ben de. Geçmiş dönemin enerjisi. Geçmiş dönemin enerjisi hala üzerinizde karşıma çıktığı için e, geçmişte yaşadıklarınız, kırıntıları, kalıntıları o kadar çok şeyler içine atmışsınız ki bir türlü e, yani bu üzerindeki sıkıntıyı atamıyorsun. Hele de bu son dönemlerde gergin e, ve de tereddütlü, üzgün, elemli, kederli. Hane içerisinde problemler, her konuda geriliyorsunuz. Bir türlü bir şeyler yolunda gitmiyor. Siz konuştukça karşınızdaki kişi veya kişiler sizi kırıyor, incitiyor, fevri cevaplar, e, La karşı karşıya geliyorsunuz. Bazı bir şeyler e, aşırıya, bazı gene bir aşırıya giden bazı bir şeyler yansıyor size karşı. Bu kişi biraz değil fazlasıyla üstünlük sağlamaya çalışıyor. Bazı bir şeylerini, onun da gitgelleri var. Onun da çözemediği, onun da iş, işin içinden çıkamadığı için e, üstünlük sağlamaya çalışıyor. Gitgelleri var. E, rencide ederek bu kişi sizi e, yani rencide ederek bazı bir şeylerinin üstesinden üstünlük sağlamaya çalışıyor. Bu kişi kan bağınızdan, eşiniz de olabilir. Ağzından kızgınlıkça çıkan kelimeleri çok yalnızlaştırmış sizi. Ayrı ayrı hanelerde görünüyorsunuz. Bu kişiyle bu e, sonrasında e, söylüyor, konuşuyor, canınızı acıtıyor dediğim gibi. Ama sonradan da çok pişman oluyor, elinde olmayarak sizi kırıp döküyor, incitiyor. Bu kişinin öfkeli halindeyken en, yani gözlerine bakın, büyüme, kızarma oluyor mu? Çünkü bu kişinin üzerinde negatif enerji var. Ama siz sakinde kalın, bol bol okuyun, sakinleştirmeye çalışın karşınızdaki kişiyle. Biriniz ateşseniz biriniz su olmalısınız o esnada. Her ikiniz de evet hırçınsınız, hele siz acayip derecede hırçınsınız. Ama dediğim gibi haklı olarak e, baş edemediğiniz durumlarınız var, işin içinden çıkamadığınız olaylarınız var. Ama bu kişi giden bir kişi çıkmış. Aslında geri dönmek istiyor. Ama sizin yaranız, kırgınlığınız kolay kolay geçmeyecek. O ne yaparsa yapsın kolay affetmeyeceksin ama malum. Eşe, dosta, düşmana karşı e, bir tarafın affeder gibi bir tarafın etmiyor. Her şeye rağmen boyun bükmüşsün. Boyun da büküyorsun ama susuyorsun ama başa çıkamıyorsun. Ondan da çok hırçın oluyorsun. Ee, yani boyunun bükük olaylar yaşanmış, parçalanmış bir hane, parçalanmış bir kalp. Evet, bilmiyorum artık. Bu olayınız biraz karışık. Maddi açıdan da zarara sokmuş ama bu kişi geri dönüş görünüyor. Endişelerin var, var olmasına var ama bazı bir şeyleri de askıya almışsınız. Önünüzü göremiyorsunuz.
E, içine kapanmışsınız. Bazı bir şeyleri e, belli edemiyorsunuz. Huzurlu değilsin. Eşinden istediğin enerjiyi de alamıyorsun. Çok gitgellerin var. Bu yaş yaşanmış olduğun sıkıntılar, problemler. Evet, boşanma aşamasındasınız. Ama baktığımda neden bu e, büyüden dolayı? Haklı olarak düşündüğünüz düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişeli olabilirsiniz. Ben de derim ki endişe etmeye gerek yok. Var ama dediğim gibi eşe, dosta, düşmanlarınıza karşı, o kişilere karşı dik durmalısınız. Nereden bilebilirsiniz hayatın altının üstünden daha iyi olacağını? Biraz teslimiyet gerekiyor. Yaşadığınız her şey Yüce Yaradan'ın emri ve sınavı. Evet güzel dostlarım, sessiz kaldığınız gene bir olaylarınız, bir durumlarınız. Haliyle sessiz kalıyorsunuz çünkü başa çıkamamışsınız, baş edemiyorsunuz. Üzerinize gelinmiş damarınıza basmaya çalışıyorlar. Sakin kalırsanız sabrınızı zorlayanlar, üzerinize gelenler kısa süre içerisinde pişman olacaklar. E, başlarına öyle bir iş, şey, iş gelecek ki sizinle uğraşmayı unutacaklar. Zararı, acıyı mislisiyle tadacaklar. Ondan derim biraz zaten sessiz de kalmışsın ama sükunetini korumalısın. Evet güzel dostlarım. Hayatımız hep inişli çıkışlı. Elbette ki olumsuz, negatif enerji. Üzerimizde yapılan, yedirilen, havale edilen olaylarınız yansıyor. Ne kadar merhametli olanı, yani ne kadar merhametlisin ki, gerçekten de o kadar merhametlisin. Merhametli olanın kolunu kanadını kıran çok oluyor. Sen üzülme, üzme, gelen de giden de Allah'ın ikramıdır. Biz sadece sınavdan geçiyoruz. İmtihan sabır ilaçtır. Yaşadığımız şerleri hayır olarak görmeliyiz. Şer şeytandandır. Şeytanın gafletine uymamamız gerek. Hayır ise Allah'tandır. Allah'tan e, olduğu için de tevekkül etmemiz lazım, mücadele e, etmemiz lazım. Ondan diyorum, hayır Allah'tandır diyorum ben de güzel dostlarım. Geçmişte ya da geçmişte ya evlilik yaptın ya da evliyken evlilikten e, döndün.
Ve sonrasında hep sorun sıkıntılarla, hep tek başına savaş vermişsin, mücadeleler. Bir türlü de muradına, nasibine ulaşamamışsın. Bir şeylere niyet ediyorsun, karşına gene hep engeller, sorunlar çıkmış burada. Uzun hafif suratlı, buğday e, tenli, poposu hafif yere bakan bir bayanın negatif enerjisine maruz kalmışsınız. on ile on bir vade öncesi şu an rızkında, şansında kapalı olarak görünüyor. Dardasın. <coughs> Evet güzel dostlar. Burada bir kılıç. Kılıç güçtür, kuvvettir. Ee, yani nasibinizle olsun, niyetinizle ilgili olsun. Yani kılıcın yansıması, kılıç bir dediğim gibi güçtür, kuvvettir. Sana kim rakip ise, rakip oluyorsa hepsini alt edeceksin, e, yeneceksin, güç elde edeceksiniz. Haneye doğru kıvrıla kıvrıla sinsi bir yılan sızıyor. Bu gidip geliyor bu yılan. Ama sanki dediğim gibi sessiz, sedasız, sinsi sinsi ama. Sürekli bu haneye kıvrıla kıvrıla gidip gelen bir yılan. Bu siyah saçlı bu kişi. Buna dikkat edin. Her sırrını, sıkıntını bu kişiyle paylaşmayın. Bunu bu haneye gönderen başka biri var. Laf getirip götürmesi için ayrıyeten siz bir iş, bir olayınız, bir, bir işiniz, bir olayınız e, kol, görünüyor burada. Kollarını sıvamışsın, bir kapınız var. Bu kapı sizin için çok hayırlı, kısmetli olarak görünüyor. Duymak istediğiniz e, haberleriniz geliyor. Kuşun kanadında beş veya on beş gün içinde. beş gün tarih de olabilir ama on beş günde olabilir. Aydınlık haber alacaksın burada. Özellikle hayatına, e, hayatında seni zorlayan bir engelin görünüyor. Bu engel olayınız her neyse ondan da kurtulacaksın. Bunun için de çok dua etmişsiniz. Ayrıyeten gene burada resmi olarak bir kurum. Bu kurumdan e, olayınız çıkmış. Resmi kurumda yarım kalınmış ama bu olayınız bir e, süreçte kalınmış. Ondan yarım kalmış olarak görünüyor. Ne ise bu olayınız, işiniz, bunu da halledeceksiniz. Ama iki kişiyle dört sayısı çıkmış. Dörtlü bir vadede olabilir. E, dört sayısıyla ilgili e, her şeyi sizin hayrınıza işleyecek. Burada büyük kısmetli gene ayrıyeten bir kapınız çıkmış güzel dostlarım.
Evet güzel dostlarım. Allah'ım, Allah yorulmuş ve de yalnız kalmış derdiyle, sıkıntısıyla olan gönüllere yar ve yardımcı olsun tez vakitte inşallah. Bir çıkış kapısı arayan gönüllere hayırlı kapılar açmayı nasip etsin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin Yüce Rabbim. Her birimizi koruyup kollasın, iyilerle karşılaştırsın inşallah. Amin, amin, amin. Tekrardan selamun aleyküm canlarım benim. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Sizleri gerçekten yürekten, cani gönülden seviyorum. Allah'ıma emanet olun diyorum. Ben de bugünkü falımda bu kadardı. İnşallah dediğim gibi kimin derdi sıkıntısı var ise Yüce Rabbim tez vakitte inşallah bir çıkış kapısı arayanlara, gönüllere hayırlı kapılar açmayı nasip eylesin İnşallah. Aldım kabul ettim deyin inşallah. Yapabileceğim fazla bir şey yok. Göründüğün olumluyu da olumsuzu da söylemek zorundayım ama bugünkü suyun enerjisi biraz değil fazlasıyla negatif enerji.